İyi geceler Belgin Hanım.
İyi geceler Belgin Hanım.
İyi geceler çocuklar. Devam edin lütfen. Ay, yine düğmeye bastım galiba. Eyvah, şimdi fena yakalandım. Allah Allah. Uyurlarken antenleri kapatıyorlar galiba. Aa, Berk. Ah!
Belgin teyze sen miydin o? Ödümü kopardın ya.
Sen de benim Berk, sen de benim. Şimdi ne işin var senin bu saatte burada diyeceğim ama verdiğin cevaba da uykum kaçacak. Hadi en iyisi mi iyi geceler.
Benimki de nereye kaçtıysa bir türlü gelmiyor Belgin teyze.
Ne nereye kaçtıysa.
Uykum Belgin teyze. Her akşam yaptığım gibi saat 9'da sütümü içip yattım. Ama o saatten beri gözüme bir türlü uyku girmedi Belgin teyze.
Allah Allah, hasta filan olmayasın. Yine yerlere basmışsındır. Hadi annene söyle biraz nane limon kaynatsın sana. Onu iç, hiçbir şeyciğin kalmaz. Mışıl mışıl uyursun sabaha kadar.
Yok Belgin teyze, ben hasta falan değilim.
Değil misin?
Başka bir şey bu. Daha önce bana hiç olmayan bir şey Belgin teyze. Böyle hani böyle 5-6 tane hamburger yiyip üzerine de 5-6 tane gazoz içince oluyor ya.
Ne oluyor?
Hani böyle sürekli kusmak istiyorsun da böyle bir türlü kusamıyorsun ya Belgin teyze.
Berk, susar mısın lütfen?
Böyle sürekli kalbim hızlı hızlı atıyor. Ellerim terliyor. Böyle bacaklarım titriyor. Onun yüzü gözümün önünden gitmiyor Belgin teyze.
Onun yüzü mü?
O kadar güzel ki Belgin teyze.
Berk, sen kimin yüzünden bahsediyorsun?
Nasıl Belgin teyze?
Az önce dedin ya, bir türlü yüzü gözümün önünden gitmiyor diye. Kimin yüzüymüş o bakayım gözünün önünden gitmeyen?
Söylemem. Sır.
Sır öyle mi?
Benim neyim var Belgin teyze? Sahiden hasta falan mı oldum?
Eh, bu da bir hastalık sayılır aslında. Hatta halk arasında ince hastalık derler buna.
İnce hastalık mı?
Ama hiç merak etme Berkçiğim. Kızamık gibi bir şey. Belli bir yaşa gelen herkes mutlak bir kez yakalanır.
Sahi mi söylüyorsun Belgin teyze?
Tabii canım. Kimisi hafif atlatıp mutlu olur. Kimisi de yüreğini ateşle tutuşturup bir ömür boyu acı çeker.
Benimki kesin ikincisi Belgin teyze. Böyle giderse sabaha kalmaz ölürüm herhalde.
Aman Berk, Allah korusun.
Eğer o yüzü aklından çıkmayan kıza iyi davranırsan, onu çok sevip mutlu edersen hiçbir şey olmaz. Ağrısız, sızısız atlatırsın sen de bu hastalığı. Tamam mı canım? Hadi iyi geceler.
İyi geceler Belgin teyze. Belgin teyze.
Efendim Rambo? Ay yani Berk.
Peki bu hastalığın bir adı var mı?
Var tabii Berk.
Ne peki?
Aşk.
Aşk mı?
Evet Berk. Aşk. İyi geceler.
Aşk. Aşk. Melek. Aşk. Aşk. Melek.
Merhaba Belgin.
Çabuk, çabuk, çabuk hemen hastaneye çabuk.
Hastane olmaz Yusuf. Hastane olmaz.
Ne diyorsun? Niye olmasın Kürşat abi?
Hadi hadi bas bas.
Çok soru sorarlar. Çok soru sorarlar.
Tamam oğlum.
Abi bak, eğer şu haline bakarsan yani hastaneye götüremezsek Allah göstermesin.
Hastane olmaz Yusuf. Beni tanıdığım bir doktora götür. Muayenehanesi olan bir doktora. Anladın mı?
Tamam Kürşat abi, tanıdık bir doktor. Kürşat abi, Kürşat abi aman ne olur tamam götüreceğim abi seni. Tanıdık bir doktora götüreceğim. Nereden bulacağız?
Merhaba Belgin.
Merhaba mı? Sen hiç bana Allah'a ısmarladık demedin ki Sinan. Sen bana hiç hoşça kal demedin ki. Ben daha gidişini anlayamadan dönüşünü anlamamı nasıl bekliyorsun? Ufacık bir merhaba. Bu kadar uzun bir gidişi, bu kadar ansızın bir gidişi unutturur mu sanıyorsun?
Sana her şeyi anlatmaya nefesim. Sana her şeyi anlatmaya cesaretim. Gözyaşlarım yeter mi bilmiyorum. Ama senden af dilemeye geldim. Belki sana son kez, belki en baştan ilk kez aşkım diyebilmek için geldim. Seni yalnız bıraktığım her gün için bir gül alıp geldim.
Geç kalmış yüzlerce gül. Ne işe yarar Sinan? Bana o yapayalnız geçen yılları geri verebilir mi Sinan? Bana hayatımı, sensiz geçen hayatı geri verir mi Sinan?
Ne desen haklısın. Ne desen haklısın. Aslında ben bile bundan sonra kendimi nasıl affedeceğimi bilemezken, senden beni affetmeni beklemek o kadar güç geliyor ki bana.
Sen beni bu dünyada yapayalnız bırakıp gittikten sonra ben de kaç defa seninle ölmek, yanına gelmek istedim biliyor musun Sinan? Ölüm bile bizi ayırmayacak diye söz vermiştin bana. Elini hiç bırakmayacağım demiştin. Nereye gidersem gideyim seni de yanımda götüreceğim demiştin. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O zaman niçin? Niçin beni de yanında götürmedin Sinan? Niçin ölümün, o yalan ölümün bizi ayırmasına izin verdin?
İnan bana, her şeyi seni korumak için yaptım.
Niçin beni bıraktın Sinan?
Buna mecburdum.
Neden beni de yanında götürmedin? Neden benim de seninle ölmeme izin vermedin? Onca yıl, her gün, yavaş yavaş, biraz daha öldüğümü, her gün biraz daha yok olduğumu gördüğün halde niçin çıkıp gelmedin? Niçin bu kadar uzun zaman bekledin Sinan?
Çok korktum. Senin için korktum. Ben ölmesem seni öldüreceklerdi. Ben ölmesem...
Hala anlamıyor musun Sinan? Sen öldüğün gün ben de seninle öldüm zaten. Yanında uyanmadığım her sabah tekrar tekrar öldüm ben Sinan. Şu odadaki güllere baksana. Ne kadar çok değil mi? Sen bir kez ölürken ben ne kadar çok ölmüşüm. Ben kaç defa ölmüşüm görüyor musun Sinan? Ve en acısı, ben her gün biraz daha ölürken sen bir kez bile ölmemişsin Sinan.
Ben de senin kadar acı çektim. Ben de bir kalp atışı kadar uzağındayken elimi uzatsam, o güzel saçlarına dokunabilecekken seninle olamamanın acısını çektim. Sırf beni korkutmak, tüm işlerimden çekilmemi sağlamak için sana bir kötülük yapsalardı, ben giden değil de kalan olsaydım, asla senin kadar güçlü olamazdım. Asla kendimi affedemezdim. Çünkü seni benim yüzümden öldürmüş olacaklardı. Çünkü seni ben öldürmüş olacaktım. Ne olur, ne olur anla beni. Seni öldürmek yerine orada kendimi öldürmeyi seçtim. Kendi canımdan çalıp sana verdim. Bir gün belki yine, bir gün belki yeniden birlikte oluruz diye hep ümit ettim. Hep bugünü bekledim. Yeniden doğacağım bugünü bekledim. Ne olur beni affet. Affet beni. Ne olur yeniden elini tutmama izin ver. Ne olur beni yeniden sev. Ne olur beni yeniden sev.
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim ki.
Ben senin elini hiç bırakmadım ki Sinan. Seni öyle özledim ki. Seni öyle özledim ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.